Teşekkür ederim. Ha, şey mi? Ben de
Anlamda iki yüz on bin çay üreticisine racon kesiyor Sayın Yazıcı. Diyor ki biz bu taslağı çıkaracağız kardeşim diyor.
Evet.
Ama buna tepkiler var. Partilerin tepkisi var. Sizin de var. Ee, bu şekliyle geçmesi ve çay taslağıyla ilgili neler söyleyeceksiniz siz Deva Partisi olarak?
Ya bir çay bir çay kanunu çıkarılacaksa bundan bir kere her şeyden önce kamuoyu, kamu, kamuoyuna açık bir şekilde bu çalışmaların yürütülmesi gerekir. Yani kapalı, kapalı kapılar ardında bu çalışmalar yürütüldü, yürütüldü. Sonra insanların önüne bir şey koyuldu. Ve o kadar kötü bir kanun geldi ki yani kanunda çay fiyatını belirleyecek konseyin başkanı bile dedi ki benim bundan haberim yok. O bile arkasında durmadı. E şimdi böyle bir durumda e, bu taslağı yani yine şurasını değiştireceğiz, tekrar sunacağız demek insanlarla alay etmek. İnsanların aklıyla alay etmek. Burada iki yüz on bin kişi bir şehirden bahsediyoruz. Yani bu şehrin temel geçim kaynağından bahsediyoruz. Bu bölgenin temel geçim kaynağından bahsediyoruz. Ee, kanunların bu şekilde hazırlanmaması lazım. Kamuoyuna açık bir şekilde sivil toplumun içinde olduğu, vatandaşın, halkın içinde olduğu bir ortak akıl süzgecinden geçirilerek bu çalışmaların yapılması gerekiyordu. Ee, görüyoruz ki o hatalarından ders almamışlar. Aynı hataları tekrar tekrar ederek
İnatlaşıyorlar.
e, Rize'ye bir bedel ödetmeye çalışıyorlar ama biz gerek muhalefet partileri, biz kendi adımıza konuşalım, Deva Partisi olarak eğer gerçekten üreticinin e, çay sektörünün geleceğine dair doğru düzgün bu sektörün geleceğine e, bir fayda sağlayabilecek bir kanun gelirse biz destekleriz. Ama gelmezse de aynı şekilde karşı duracağız, tepki göstereceğiz. Ve ben açık konuşayım, ben sosyal medyamda da paylaştım. Eğer böyle bir çalışma yapacaklarsa yapmasınlar. dokuz ay sonra seçim var. Seçimden sonra kendileri tekrar iktidar olurlarsa kendileri yaparlar. Yapamazlarsa biz yaparız. Yani böyle bir kanun teklifiyle tekrar vatandaş önüne çıkmasınlar yani. Ama gerçekten bu şehre yazık. Yani bu insanlara yazık, bu üreticiye yazık. Yani o getirilen kanun teklifi öyle bir teklif ki altına imza atan milletvekilleri arkasında duramayacak neredeyse. Yani böyle tekliflerle yani yirmi yıl sonra vatandaşın önüne çıkmak, vatandaşla alay etmek demektir. Genel Başkanımız Rize'ye geldi. Orada biz Kenan Bey'i de davet ettik. Ben kendisiyle orada tanıştım. Ee, yani dolayısıyla bu zaten cevap herhalde. Yani öyle sürekli arama, konuşma yok, hayır.
Ya onun dışında bir özel görüşmeniz var.
Ee, orada tanıştık.
Tabii her zaman Rize'nin sorunlarıyla alakalı konuşulabilir, konuşuruz. Ancak şu an seçimin hangi tarihte olacağı konusunda bir netlik yok.
Yok.
Seçime dolayısıyla e, hangi sistemle girileceğine dair bir netlik yok. Yani Nisan'dan önce olursa başka, sonra olursa başka bir sistemle giriliyor seçime. Seçim ittifakları konusunda bir netlik yok. Dolayısıyla adaylık konuşmak için ortada bir sebep yok.
Neden dolayı?
Yani Kenan Bey veya bir başkası ile alakalı biz e, bir istişare yapmadık.
Gelecek Partisi'nin il başkanı sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Osman Aşkın Bak, e, il başkanı A K P'nin İshak Alim ve Rize Spor'a yeni seçilen e, çok büyük bir başarısı e, izlenmişsinizdir. Gelir gelmez kadın Süper Lig'de oynayan kadın futbol takımını kapayan e, İbrahim Turgut Rize esnafını dolaşırlarken tepki gösterdi ve altında oldukça AK Partililerin de e, bilinen insanların tepkileri yoğun. E, siyaset futbola girmemelidir. İşte sonuçları budur. Rize Spor küme düştü. Daha kötü yerlere de gideceğiz. Bir spor kulübü başkanının iktidar partisi mensuplarıyla ve milletvekilleriyle e, esnafı gezmesi, dolaşması, onlarla beraber olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kamuoyu nasıl değerlendiriyorsa biz de öyle değerlendiriyoruz. Yani çok tercih edilmemesi gereken bir şey. Dediğiniz gibi spor ve siyasetin birbirinden ayrışması lazım. Ee, sadece spor da değil. Yani biz siyaset, siyasete fazla anlam yüklüyoruz toplum olarak. Siyaset tüccarın önünü açsın. Siyaset sanatçının önünü açsın. Siyaset sporcunun önünü açsın. Siyaset bunun için var. Siyaset farklı farklı alanlar üzerinde bir tahakküm kurmak için yok.
Basın özgürlüğünün daha da genişletsin.
E, basının önünü açsın. Evet. Yani siyaset farklı alanlar üzerinde tahakküm kurduğu zaman o alanların gelişmesine engel olur. Spor da bunlardan biri. Ama ben o programı bilmiyorum. Esnaf birlikte gezmişlerdir, spontane gelişmiştir, planlı gelişmiştir. O yüzden üzerine çok bir şey söylemek istemiyorum. Ama genel olarak siyasetin spor üzerinde tahakküm kurması Türkiye'de spora en büyük zararı veren e, gerekçedir, sebeptir.